Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vanilya ayıcığımı binek yapacağız. Evet arkadaşlar, binek yapacağız ayıcığımızı. Şimdi hemen şuradan Sadık Dost yerine gidelim. Evet. Paterni olunca böyle zorlaşıyor arkadaşlar. Şimdi hemen buradan buraya girelim. Uzun zamandır bunu bekliyordum. Şimdi süper pili kullanacağım. Şimdi bir bu, bir bu, bir de bu. Sonra da hı, birleştir. Bunu koyayım. Birleştir. Evet. Ay, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Vay. Arkadaşlar sonra size bunu ya da e, çikolata ayıcı binek yapıp size çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ama tabii hmm, kaç abone de olsun? otuz abone de olsun arkadaşlar. Bay bay.